İbrahim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu yeni serimizde bundan sonra Küme'nin Toplum ve Teknoloji Bülteni'ni konuşacağız her hafta inşallah.
Hı hı.
Şimdi bu haftaki sayımızda makine zekasından ve insan zekasından bahsettik.
Evet.
Mark Zuckerberg'ün bir çıkışı üzerinden bahsettik bunlardan. Nedir bize bir özetler misin?
Evet. Yaklaşık bir hafta önce Mark Zuckerberg Meta'nın sitesi üzerinden bir mektup yayınladı. Bu mektupta kişisel süper zeka başlığı ile yayınlandı. Mektupta aslında şundan bahsediyordu. Artık işte yapay zekalar kendi kendilerini geliştirmeye başladı. Biz bunu görüyoruz. Bu sayede işte nasıl ki tarım toplumundan teknoloji ile biz iyi bir atılım elde ettiysek tarım toplumundayken, işte birçok işimizi makinelere devrettiysek, bu süper zekalar yardımıyla da kendi kişisel hayattaki pek çok işimizi makinalara, işte süper zekalara devredip, kişisel süper zekalarımıza devredip hayatta kalma becerilerinden kişisel hedeflerimize doğru böyle bir yöne artık hayatımızı çevirebiliriz.
Peki bu devretme meselesinde herhangi bir sorun var mı? Biz bültenlerde çok işliyoruz bu işi. Devretmeyi problematize ediyor mu Zuckerberg?
Yani şöyle, evet, güvenlik açısından bir e, problematizasyon var böyle met- o mektubun sonlarına doğru.
Farklı bir yaklaşımı var mı önemsememiz gereken?
İşte bu bizim güvenliğimizle alakalı bir sıkıntı olabilir. Çünkü bayağı bir şeyi, yani aslında gündelik hayatımızda yaptığımız pek çok işi ve hatta çok ciddi kararları devretmeyi içeriyor. Tabii burada güvenlik meselesi ama bir yandan şöyle bir şey de var. Makinenin bunu nasıl yaptığından ziyade aslında bizim makineye ne yaptıracağımız meselesi. Hani Mark Zuckerberg bundan da bahsediyor. Ee,
Ya sonuçta bu heyecan verici bir şey olarak bahsediyor bundan zaten.
bu tabii heyecan verici bir şey olarak.
Güvenlik negatif tarafı gibi ama daha pozitif.
Tabii tabii. Ya böyle hatta şey diyor işte, yani herkes dünyada görmek istediğini yaratacak, arzuladığı bir kişiye dönüşecek, istediği her şeyi bir anda erişebilecek.
Evet, o kısmı kopyaladım. Diyor ki bak, herkesin kendi hedeflerine ulaşmasına, dünyada görmek istediğini yaratmasına, istediği macerayı yaşamasına, sevdikleriyle daha iyi dost olmasına ve arzuladığı kişiye dönüşmesine yardım edecek kişisel bir süper zekaya sahip olması.
Evet, evet. Ya böyle ütopik bir şey yani.
Buna ne tepki veriyorsun?
Bu çok, aynen çok ütopik.
Çok ütopik değil mi?
Yani böyle şey üst insan, başka bir insan gibi.
Ha, bu bir üst insan arayışı mı sence?
Aynen ama bence son insan bu yani. Hani üst insandan ziyade, çünkü hiçbir engelin kalmadığı, her şeye erişebildiği, bütün mesafeleri yittiği, anlamlarını da bence, çünkü mesafeden kastımız bir şeye erişme mesafesi, işte bir şeyle olan uzaklık, o uzaklıktan doğan e, bütün anlamın yitirildiği.
Ne demek bu? Yani şunu daha iyi anlamak için soruyorum. İnsan istediği her şeye ulaşırsa, sevdikleriyle daha iyi dost olursa Zuckerberg'e göre bu hayat anlamsız bir hale mi geliyor sence?
Evet. Düşünelim abi, böyle bir düşünce deneyi gibi. Sen şu an istediğin her şeye erişebilsen nasıl olurdu?
Tamam. Hı hı.
Herhangi bir şey için, ya bu tabii çok böyle ütopik bir şey.
Ya yaşantının önemli bir parçası olan arzu ve bir şeyleri takip etme duygusu eksilince herhalde insanlık tecrübesi de eksilir gibi.
Evet. Bir zaman içerisinde yaşadığımız için ve arzu da işte diğer bütün tatminler de böyle bir zamansallık içerisinde e, ona o erişmek istediğimiz şeye eriştikçe gerçekleşiyor. Burada biraz böyle yatay bir düzleşme var gibi yani. Her şeye istediği anda erişebilen.
Nedir bu düzleşme?
Herhangi bir şeyle mesafesi kalmayan, yani işte tabii böyle çok ütopik, yani abartarak anlatıyorum. Elbette Mark Zuckerberg'ün söylediği işte iki üç yıl içerisinde gerçekleşecek şey bundan çok daha e, küçük bir boyutta. Ama bunu böyle abartarak işte nihayetinde abartıldığı vaziyetteki tehlikelerine ya da oradaki vaziyetine bakarsak belki meseleyi biraz daha iyi anlayabiliriz. Her şeye bir anda işte istediğimiz anda hiçbir mesafe koymadan, ne zamansal ne de mekansal bir mesafe olmaksızın, çünkü burada söylediği arzuladığı her şeyi işte yaratabilecek bir şey. Bu makineyle bir program yaratıp onun iş modeli olması falan, elbet bir zamansallık var ama bunun
Sen şimdi felsefeyle uğraşan bir arkadaşımız olarak bu üst insan meselesini biraz daha deşelim. Burayı bir Nietzsche'ye götürmek istersin gibi geliyor bana.
<laughs> ya çok götürmeyelim de böyle işte Nietzsche'nin aslında söylediği bir şey, insan aşılması gereken bir şeydir. Onu aşmak için bir şeyler yapmalı gibi böyle bir ifadesi var. Ee,
Nietzsche'nin muradı bu muydu peki?
ama Nietzsche'nin muradı bu değil işte. Nietzsche'nin muradındaki o insanın aşılması gereken bir şey olduğunu söylediği vaziyetteki insanla buradaki insan arasında dağlar kadar fark var. Bir kere burada varoluşu sürdürmek, gücünü arttırmak, işte kendini aşmak için eylemde bulunuyor Nietzsche'nin insanı ama buradaki birazcık daha böyle kişisel gündelik arzuların tatmini ve de daha çok süfli ve bir yerde aslında şöyle bir şey de var.
Daha süfli bir şey yani, değil mi?
Ee, burada hani bir engelden söz etmiyoruz. Engellerin ortadan kalktığı bir vaziyet. Ama Nietzsche'nin o üst insanında böyle Bürdü Zerdüşt'te de böyle bir hatta dağın tepesine çıkar falan bir engel aşma süreci var yani. Burada engellerin ortadan kalktığı bir durumda aslında üst insan olmanın çok da bir, yani ona çok da prim verilir mi böyle şey bir ifadeyle bilmiyorum.
Yani bu olmaz ya. Mark Zuckerberg'ün dediği gibi steril olursa hayatlarımız daha anlamsız olacak aslında.
Evet. Ya tabii kesinlikle daha anlamsız olacak. Bir herhangi bir değerin, çünkü normatif bir değerin çok anlamı kalmıyor. Oradaki üst insandan kasıt biraz kendi değerlerini inşa eden, kendi değerlerini oluşturan bir üst insan. Ama burada tamamen böyle çoklu, herkesin aktör olduğu, yani zeka patlaması yaşanan böyle bir Nick Bostrom diye bir yazar vardı. Bundan bir on on beş sene önce bir metin yazmıştı işte Super Intelligence, süper zeka.
Zeka.
E, o metin de böyle çok çok satanlara girmişti. Hatta Elon Musk falan benim okuduğum en önemli teknoloji metni falan demişti. Orada bu süper zekanın tehlikelerinden bahsediyordu. Yani her şeyi düzleştireceğinden ve temelde aslında buradaki mesele birazcık şu: kontrol edilememezliği yani bunun bir yerden sonra. Çünkü bu çok zeki makineler e, hayatımıza bu kadar girdiğinde e, birçok biz kontrolü onlara tevdi ettiğimizde artık bir yerden sonra bizim kendi talebimiz dışında da bir e, yere sürüklenme riskimiz çok ciddi bir şekilde ortada.
Evet.
Ama tabii böyle hep böyle varoluşsal tehlikelerden bahsettik. Bir yandan tabii keyifli, güzel, işlerimizi kolaylaştıran bir yanı da olmayacak değil yani. Onun da böyle.
Ya keyifli olmakla birlikte bu Silikon Vadisi'ndeki teknoloji tech bro'ların çok sık yaptığı bir şey. Ya zekanın artışı, zeka patlamasının işte bilimsel araştırmaya katkısından bahsedelim. Endüstride üretkenlikten bahsedelim de. Bunu kalkıp da işte insanın maksadının kalmadığı, isteyeceği her şeye ulaşacağı güllük gülistanlık bir tabloya çevirmek biraz sofistike olmayan bir tavır diyelim en azından, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya zaten bir de şöyle bir şey var. Herkes çok zeki olduğunda, herkes de süper zeka olduğunda süper zeki olmanın bir anlamı kalmaz ki yani. Biz bugün süper zekiyi daha o kadar zeki olmayana kıyasla söylüyoruz ya da çok üstün zekalılığı.
Ve bir de çok temel bir yerde takılmamış mı? Yani çok zeki olan çok mutlu olur gibi basit bir yere takılmış gibi Zuckerberg.
Evet, evet, kesinlikle. Kesinlikle. İşte istediği arzusunu tatmin eder, dünyada görmek istediğini yaratabilir falan bu makineler yardımıyla. Böyle aslında bir hype denebilecek bir tarafı da var bunun yani işte. Ben biraz da şöyle olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu, eee, Generative A I tartışmaları biraz hani herkes işte bu geldi gitti, şu an üretken yapay zeka oldu, artık bu aşamaya geldik falan gibi böyle tartışmalar yürütüyorken birazcık o da böyle hani yapay zekanın üretkenliğinden personal super intelligence falan gibi insani bir yere, işte insanın süper zeki olmaklığı ya da süper zeki bir faille insanın, eee, işbirliğine çekince yeni bir böyle, taze bir kan gelmiş gibi, eee, bir hissiyatı da var bence.
Üretken yapay zeka. Buraya o zaman şöyle bir şey de söyleyelim. Meta'nın yapay zeka geliştirme işlerinde Zuckerberg'ün şirketinin işlerin çok iyi gitmediği, o yüzden yüzlerce milyon dolarlık teklifler yaptığı mühendislere gibi haberler geliyor.
<chuckles> Evet. Evet.
Demek ki işler yolunda gitmeyince Zuckerberg cennet tasvirleri yaparak o şekilde bir kamuoyu yaratmayı hedefliyor.
Olabilir, evet, evet. Çok mümkün, kesinlikle. Aynen. Yani ama tabii bu tasvirlerin neticesinde de, eee, ortaya çıkan şey dediğimiz gibi üst insan değil de bence son insan olacaktır yani.
Yani insanlığın bittiği nokta.
Ya bitti demeyelim ama artık oradan sonrası için ne konuşacağımız biraz muamma. Ya oradan sonrası bu de- dediğim böyle tarihin sonunda yaşayan insan olarak hani herhangi bir şeyle mesafesi kalmamış artık her şeye erişebiliyor. Eee, bütün her şey elinin altına serilmiş ve bir yandan da zamana tabi dünyanın içerisinde. Cennette değil yani. Şimdi bu durumda nasıl olur? Böyle herkes bence kişisel şey yaparak, düşünerek kendisi kişisel bir deney yapabilir yani. Ben her şeye şu an erişebilsem ne olur?
Yani bunun yaşanmış yapay zeka ile alakası olmayan örneklerinden gördüğümüz kadarıyla çok da iyi olmuyor.
Evet de ya işte bilim kurguda, orada burada.
Dokunduğun her şey altın olduğu zaman iyi olmadığını biliyoruz mesela, değil mi?
Aynen. Evet, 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 çok güzel. Aynen oradan biliyoruz bunu mesela. Her şey altın olsa dünya zindan oluyor yani.
Evet. Evet İbrahim, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, evet.